Müslümanlara ilk sorguya çekilecekleri konu olan namaz ibadeti farzdır. Namaz kelimesinin sözcük anlamı salat, dua ve istiğfar şeklindedir. Hakikaten de namaz, dünyanın gailesiyle meşgul iken, insanın günde 5 defa Allahu Teala ile buluşması ve ona münacatıdır. Namaz, İslam'ın şartlarından biri olan namaz hakkında pek çok ayet ve hadis bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de buyuruldu ki, namaz müminlere belli vakitlerde farz kılındı. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin ve hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz. Namaz kılın, zekat verin, rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin. Bir kimse 5 vakit namazını cemaatle kılarsa, Allahu Teala ona 5 güzel hal nasip eder. 1. Cennete hesapsız girer. 2. Sırattan yıldırım hızıyla geçer. 3. Amel defterini sağından verir. 4. Kabir azabını ondan kaldırır. 5. Geçim sıkıntısını ondan alır. Kul kıyamet günü önce namazdan hesaba çekilir. Onu tam yapmış ise diğer hesaplar kendisine kolay olur. Eğer namazdan bir eksiği varsa Allahu Teala şöyle buyurur: Kulumun nafile ibadeti var mı? Farzlarını onunla tamamlayın. Namaz, yüce ve büyük olan Allah'ın rızasını kazandırır. Meleklerin sevgisini getirir. Peygamberlerin sünnetidir. Marifet nurudur, imanın aslıdır. Duaya karşılık verilmesini sağlar. Amelleri makbul eder. Rızka bereket getirir. Vücutlara rahatlık verir, düşmanlar üzerine silahtır. Şeytanı kaçırır, ölüm meleğiyle namaza devam edenler arasında şefaatçidir. Kabirde kandildir ve orada bir yaygıdır. Münker ve nekire cevaptır. Kıyamete kadar kabirde can yoldaşıdır. Kıyamet günü olunca kılanın üstünde bir gölgeliktir, başında taçtır. Bedenine elbisedir. Önünde giden bir nurdur, İnsanlarla arasına gerilen bir perdedir.
Rableri huzurunda müminlerin hüccetidir. Mizanda ağırlıktır, sırattan geçiştir, cennette anahtardır. Eskiden şeytan görülürdü. Adamın biri onu gördü ve dedi ki, ey şeytan, ne yapmam lazım ki senin gibi olayım? Şeytan ona şöyle dedi, yazık sana, şimdiye kadar hiç kimse benden böyle bir istekte bulunmadı. Sen ne diye böyle bir talepte bulunursun? Eğer benim gibi olmayı istiyorsan namazı bırak. Yalan olsun, doğru olsun yemin et. Adam dedi ki, Allah'a söz veriyorum ki namazı da bırakmayacağım, hiç yemin de etmeyeceğim. Bunun üzerine iblis hileye geldiğini anladı ve dedi ki, hileyle senden başka hiç kimse benden böyle bir şeyi öğrenmemişti. Halbuki ben insanlara nasihat etmemek için Allah'a söz vermiştim. Ebu Derda radıyallahu anh şöyle dedi. Allah için en çok ikrama nail olan kullar, aya ve güneşe dikkat edenlerdir. Dediler ki, bunlar müezzinler mi? Şöyle dedi. Müslümanların namaz vakitlerine riayet edenleridir. Münafıklara en zor gelen namaz, yatsı namazı ile sabah namazını cemaatle kılmaktır. Eğer onda ne gibi bir sevap olduğunu bilseler, o namaza sürünür durumda olsalar dahi yine cemaate gelirlerdi. Büreyde Eslemi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu anlattı. Gece karanlığında mescitlere gidenlere kıyamet günü tam nurla müjdele. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, İstiyorum ki yerime namaz kıldırmaya birini bırakayım. Namaza kalkıldığı zaman odun taşıyan bir kısım gençlerle çıkıp ezanı duyduğu halde namaza gelmeyenlerin evlerini yakayım. Ubade bin Samit, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu anlatır. 5 vakit namazı Allahu Teala kullarına farz kıldı. Bir kimse bunları tam olarak kılar, onların hakkını hafife almazsa, Allah katında onun için cennet vaadi vardır. Bir kimse onların hakkını hafife alır, terk ederse, Allah katında onun için bir mükafat yoktur. Dilerse merhamet eder, dilerse bağışlar.
Kur'an-ı Kerim'de buyuruldu ki, öyle insanlar vardır ki, onları ne bir ticaret ne alışveriş Allah'ın zikrinden alıkor. Bu ayeti kerime farz namazlara işarettir. Diğer bir ayette şöyle buyruluyor. Onların yanları yataklarından ayrılır, korku ve ümit ile Allah'a dua ederler. Onlar rızıklarından infak ederler. İbn Abbas radıyallahu anh'tan naklediliyor. Kıyamet günü bütün halk bir yerde toplanır, İnsanlar ve cinler hep oradadır. Bütün ümmetler diz üstü çöküp saf olup dururlar. Bu sırada bir münadi şöyle seslenir. Şimdi kimlerin ikrama nail olduğunu göreceksiniz. Her halinde Allah'a hamd edenler kalksın. Kalkarlar, doğru cennete giderler. İkinci bir münadi şöyle seslenir. Şimdi yine ikrama nail olanları göreceksiniz. Şu ayete göre hareket edenler kalksınlar. O kimseler ki yanları yataklarından ayrılır, umarak, korkarak Rablerine dua ederler. Kendilerine verdiğimiz rızıktan sadaka verirler. Onlar da kalkar, cennete giderler. Bundan sonra üçüncü bir münadi şöyle seslenir. Bugün yine kereme nail olanları göreceksiniz. Şu ayette ifade edilen kimseler kalksınlar. Öyle insanlar vardır ki onları ticaret, alışveriş, Allah'ın zikrinden, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoymaz. Bunlar da kalkar, cennete giderler. Bu üç zümre cennetteki yerlerini aldıktan sonra cehennemden bir boyun uzanır. Halkın üzerine doğru gelir. Gören iki gözü vardır. Açık konuşan bir dili de vardır. Şöyle der: Ben üç kimseyi almakla görevliyim. Başta inatçı, kafir ve zalimler der. Halkın arasından onları kapar alır. Tıpkı kuşun susam tanesini kapıp aldığı gibi. Onları alır ve cehenneme yerleştirir. İkinci sefer çıkar, ben Allah'a ve Resulüne eziyet edenleri yakalamakla görevlendirildim der. Bunları da saflar arasından kapar alır, cehenneme atar. Üçüncü defa çıkar, Ebu Minhal buyuruyor ki, bu sefer de onun şöyle diyeceğini sanıyorum. Ben suret yapanlara geldim. Bunları saflar arasından alır, cehenneme götürür.